Konuşmak üzere biz de burada bugün ilçenize misafir olmuş bulunmaktayız. Sevgili dostlar, insanlar siyaseti halka hizmet için yapmalıdır. Halka hizmet, hakka hizmettir. Hizmet en büyük nimetlerden bir tanesidir. Dünyanın neresinde olursa olsun siyaset halka hizmet için değil de gücü, iktidarı, parayı ele geçirmek için yapıldığında o siyaset hangi iyi niyet çerçevesinde, hangi iyi niyet söylemleriyle iktidara gelmiş olursa olsun gücü elinde tutma hırsı idarecileri baskıcı ve zalim haline dönüştürebilmektedir. Tarih bunun gibi yüzlerce örnekle doludur. Kitabımız Kur'an-ı Kerim bunların örneklerini sık sık tekrarlamaktadır. Bizleri uyarmaktadır. Burada sizlere İmam-ı Rabbani Kuddise Sırrıh'ın bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Allah'ın gözündeki değerinizi öğrenmek için halkın gözündeki değerinize bakın der. İktidarlar halka rağmen ya da bir kesimin iktidarı olduklarında sıkıntı kaçınılmaz olur. Diğer kesim ötekileştirildiğinde millet içinde nifak tohumları yeşerecek zemini bulmuş demektir. Bunu önlemenin yolu insanlarımızın kafasını açacak, bilgi, eğitim alacak özgürlüklerinin önlerini açmaktır. Bakın sevgili dostlar, bugün petrol zengini Arap ülkelerinde hiç böyle sıkıntılar duyuyor musunuz? Neden bunu Suriye'de duyuyorsunuz, Tunus'ta duyuyorsunuz, Cezayir'de duyuyorsunuz, Fas'ta duyuyorsunuz? Arkadaşlar, yoksulluk cehaletin, cehalet yoksulluğun sebebidir. Gelin birlikte insanımızın eğitiminin önünü açalım. İnsanlarımızı ayırt etmeyi bırakalım. Halka ayırmadan kafir Müslüman, aça aş, açığa bez verilmeli deyişindeki gibi insanımızın tarımının, ticaretinin, önü açılmalı, fakirliğin ve cehaletin karşısında durmalıyız. Mükemmel insan yetiştirmeyi öğreten dinimizin gereği olarak toplumumuzun, insanımızın önünde ideal yaşantıyı engelleyecek ayrışmayı, kini, bölünmeyi, kavgayı getiren tüm eğitimsizlikleri ve imkansızlıkları birer iş, birer geçim, birer eğitim ve kazanç özgürlüğüne dönüştürmeliyiz. Çocuklarımızı eğitmeliyiz. Cehalet yokluğun, yokluk cehaletin sebebi olmasın arkadaşlar. Böyle olduğu takdirde bizim ne milli kimliğimiz, ne özgürlüğümüz, ne de aydınlık bir geleceğimiz olamaz. Emperyalistlerin menfaatlerine gelen bir şekilde bu şekilde İslam coğrafyası pek çok zulümlere, pek çok acılara ve pek çok bölünmelere gark olacaktır. Bakın, bugün bu saydığım ülkelerde bir Müslüman bir Müslümanı Allahu Ekber diyerek katlediyorsa biz ya Ehl-i Beyt sevgisini yanlış anlamışızdır ya da ehli sünnet itikadını hiç anlamamışızdır arkadaşlar. Bak, bırakın özgürleşelim. Bırakın zenginleşelim. Bu toprakların, bu ülkelerin geçmişten getirdiği milli ve dini değerleri, manevi değerleri, bu toprakların zenginlikleri hepimize yeter. Artık uyanalım, çalışalım, kazanalım, hep birlikte yarınlara yürüyelim. Aydınlık yarınlara yürüyelim inşallah. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımızın da bir sözünü hatırlıyorum geçmişten. Hepimiz aynı kilimlerin desenleri izlerdi. Rengarenk, pırıl pırıl, desen desen bir kilim olmak yerine birbirimize düşüp kilimden kopup parçalar halinde başkalarının ayaklarının altına paspas olmayalım. Ve sevgili dostlar, sözlerime son verirken bugün Mısır'ı, Suriye'yi televizyonlardan görüyor, takip ediyoruz ama bizim başka kanayan yaralarımız vardır. Çeçenya ne oldu? Unuttuk mu Çeçenya'yı? Doğu Türkistan hala kan ağlıyor. Çin televizyonu bunun görüntülerini vermediği için biz internetlerde vesaire yerlerde haberimiz olmuyor. Bugün Kırım'da 300 bin tane Müslüman var olma mücadelesi veriyor. Myanmar'da, Afrika ülkelerinde pek çok Müslümanlar var. Irak'ta Türkmen eli kan ağlıyor arkadaşlar. Sevgili dostlar, biz kendimiz için istediğimiz iyiliği bir başka Müslüman kardeşimiz için istemedikçe, hatta tüm insanlar için istemedikçe bizim işimiz çok da sahih olmaz. Huzurlarınızda bütün şehitlerimizi rahmetle anıyor, hepinize saygılar sunuyorum.